Evet, başta yanlış okumadınız. Half-Life iki kötü bir oyundur. Yıllardır kabul edilmeyen ama artık konuşulması gereken acı gerçek bu. Half-Life iki iki bin dört yılında çıktı ve ne zaman bir fizik motoru konuşulsa bir şekilde adı geçiyor. Ama bana göre bu oyun tarihin en abartılmış ve şişirilmiş oyunudur. Şimdi sakin olun, nefes alın. Evet, Half-Life iki bence ciddi anlamda fazla abartılıyor. Bu oyuna böyle uzay çağı icadı gibi davranılıyor ama arkadaşlar düz soralım. Oynarken kaçınız eğlendi? Ciddi soruyorum bak, oynarken oha ne yapmışlar lan dediğiniz kaç tane an oldu? Hello Gravity Gun yok mu? O zamanlar güzel bir fikir olabilir ama oyun bunun etrafında dönüp duruyor. Sürekli tahta it, kutu taşı, varil patlat. Bu fizik motoru yüzünden oyun tamamen bulmaca çözmeye dönüyor. Sanki F P S oyunu değil de Half-Life Puzzle Adventure oynuyormuşuz gibi. Sürekli kutu taşı, varilleri yerleştir, tahtayı dengele. Düşünsene, uzaylı istilası var ama ben kaldıraç fiziği çözüyorum. Tam bir absürtlük. Mesela Red Faction Guerrilla, oyunun <laughs> ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. Ama ona baktığımız zaman yıkım sistemi on numara. Duvarı yık, çatıyı indir, her şey gerçek zamanlı, her şey senin elinde şekilleniyor. Half-Life ikide öyle mi? Yok abi, oraya kutu koyacaksın, buraya tahta dayayacaksın. Bu kadar. Peki ya o hovercraft? Hovercraft'ı sürüyorsun ama sanki zemin yağlı. Kayıyor, dönmüyor, çarpıyor. Kontrol sende değil. Oyun kendi kendine ilerliyor gibi. Bir de bu bölümler bitmek bilmiyor. Rampadan çıkarken buggy uçuyor, yere inince nereye çarpacağı tamamen şansa kalmış. Ne hız hissi var ne kontrol. Sanki araba değil, sabun kalıbı sürüyorsun. Ve en kötüsü de bu sekanslar zorunlu. İstesen de istemesen de süreceksin. Başka çaren yok. Bu oynanış değil, tam bir sabır testi. Peki ya hikayesine demeli? Gordon Freeman diye bir karakterimiz var ama karakter yok. Konuşamaz, tepki vermez. Yani adam ana karakter ama kendi oyunun bir, herhangi bir N P C'si gibi. N P C'ler konuşur durur, sen bakarsın. Yani karakter olarak varlığı yok arası bir şey. Hikaye anlatımı dedikleri şey çevreyle konulan birkaç rastgele ekran ve radyo konuşması. Bu şimdi hikaye anlatımı yani ben hikaye öğrenmek için illa gidip wiki'den falan bir yerlerden bir şeyler okumam mı lazım? Oyunun içinde ver işte bana şu hikayeyi. Bakın bu oyuna kötü demiyorum ama efsane falan değil. Yani objektif olarak bakarsak ortalama bir fizik mekaniği, sıkıcı bir tempo, konuşmayan bir karakter ve en önemlisi de yarım bırakılmış bir hikaye. Hikayenin devamı yok anasını satayım. Belki o zamanlar Half-Life üçü çıkaracağız diye düşünüyorlardı ama çıkmadı ve hikayesi yarım kaldı. Ama yorumlara yazın, Half-Life iki gerçekten iyi mi yoksa sadece iyi olduğu söylenildiği için iyi mi?